Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Herkesin çok sevdiği Üç Kardeş dizisinden muhteşem kareleri sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videonu herkes severek izliyor. Siz de Üç Kardeş dizisine destek olmak isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca dizimiz asla final yapmasın diyenler de videomuzu beğenip yorumlarda bunu bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.